Askeriye, kaymakamlık, belediye başkanı.
Evet.
He, belediye başkanı yerel yönetim başkanlığıdır.
Evet.
Yani bulunduğu yöreden sorumludur. He, mülki amir dediğimiz kaymakam da devlet kadrolarının mülki amiridir.
Evet.
İlçenin mülki amiri değildir.
Peki belediye meclis kararları e, kaymakamlık tarafından onaylanıyor. Buna ne diyorsunuz?
Yanlış yap, yapıyorlar. Başka bir şey yok.
Nasıl olması lazım?
Nasıl olması lazım?
Belediye karar verir ya. Yaptığı işlerde belediye karar verir. Başka bir şey değil. Ha. Sen kanunu değiştirmişsin, kendi çıkarların için kullanıyorsan onu ben, beni ilgilendirmez. Ben onu bilemem. Ona bir şey diyemem. Ha. Ama esas kanun yerel yönetimdir. Çünkü yerel yönetimi halk seçer. Halkın üstünlüğünde üstünlük yoktur. Nasıl?
Peki nasıl değişecek? Bu kanun nasıl, değişikliği nasıl yapılacak peki?
Milletvekillerini kanun değişikliği yapılmaz.
Hangisi? Siyasiler yapması lazım. Bu konuda nasıl yapacaklar?
Hayır, kanun değişikliği yapılacak diye bir şey yok. Zaten kanunda yeri vardı. Değiştirenler değiştirsin. Ben değil. Eğer değiştiyse.
Bir de maske, maske konusunda görüşlerinizi alabilir miyiz Ahmet Bey?
Temiz hava alıyorum.
<laughs> Siz maske niye takmıyorsunuz?
Hı?
Maske niye takmıyorsunuz beyefendi?
Nerede takacağım maskeyi?
Maske alerjisi var.
Şimdi e, herkes bir kural var, e, maske takılacak diye. Siz, siz de e, takılmadığını gördük. Niye takmıyorsunuz maskeyi?
Ne? Ben temiz hava almak için ben, ben hasta değilim ki niye maske, maske takayım?
Ama ma, e, maskeyi hasta olanlar mı takıyor?
Hocam desene, hocam desene bana teşkilatın numarasını gönder diye.
Yani.